Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine ama yine Toca Life gizemlerini çözeceğiz. Evet arkadaşlar, Toca Life gizemleri. 111 kişi izlemiş az öncekini ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buralara da bakmayı unutmayalım. Çünkü arkadaşlar burada belki gizem olabiliyor. Bakın böyle şeyler olabiliyor. Bunlar da olabiliyor arkadaşlar. O yüzden sakın kaçırmayın. Ücretsiz hediyemizi alalım ilk. Sonra Toca Life gizemleri tabii ki de. Toca Life gizemi olmazsa olmaz. Arkadaşlar az önce böyle dün karakterler yapmıştım böyle. Uydurdum. Kuromi, Hello Kitty, My Melody. Ücretsiz hediyemiz neymiş? <coughs> Arkadaşlar bu arada biraz hasta olabilirim. Aa, bu da güzelmiş. Ama biraz ürkütücü. Tamam. Neyse, Toca Life gizemi gizi. Toca Life gizemi çözelim. Arkadaşlar bu arada en çok hangi karakteri beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen Toca Life gizemlerine geçelim. İşte. Şimdi ne yapalım? Hangi gizemleri çözelim bakacağız. Aslında şunu çözsem iyi olur ya. Hangisini çözeceğimizi de bilmiyorum arkadaşlar. Ama bir gizem var yani. Onu size baktırabilirim. Buradan bir eşya almamız gerekecek sadece. O kadar basit. Evet arkadaşlar, o eşyayı buldum. Balıktı bu. Sen al şimdi Hello Kitty. Sen ne yapalım? Çok seviyorum seni. Ama Cinnamoroll daha güzel tabii. Oyuna tabii onu getirdim ama yani sadece oyuncağını getirdi. Üstlerini de getirdi. Onlar paralı yani. Şimdi bunları çekelim. Koyuyorum. Oo, balık oldu. Ay. Arkadaşlar geri döndüm. Balık kaybolmuş. İstediğim kadar balık yapabilirim. Ay. Ne oluyor ya? İki balık oldu. Birden şuradaki balık kayboldu ya. Normalde arkadaşlar onun kalması gerekmiyor muydu? Anlamadım. Neyse ama en azından iki balığımız oldu. Başka gizemlere geçelim. Mesela yani daha güzel bir gizeme geçelim. Ki yani fazla güzel olsun. Acaba şu gizeme mi geçsek? Arkadaşlar gizemler gittikçe azalıyor. Çünkü çözüyorum ben. Yani.
Şimdi şunu çözelim. Umarım yerine almamışımdır bunu. Sanırım 3. kattaydı ya. Evet, 3. kattaydı. Evet arkadaşlar, 3. kata geldim. Şurada bir gizem var. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bu kardan adam paralıydı normalde. Ama artık buradan ücretsiz alabilirsiniz kardan adamınızı. Bu paralıydı. Bildiğim üzeriyle evet paralıydı. Artık ücretsiz olarak alabilirsiniz. Ha, burada da şey var. Böyle var. Onu herkes bilir zaten. Bir şey olmaz. Göstermiyoruz var yani. Şimdi en son hangisini yapalım? Sonuncu gizemimize geldik. Maşallah bütün gizemleri çözmüşüz. O yüzden gizem bulamıyorum ben. Umarım şuradakini çözmemiş. Ay oradakini çözmemiş. O zaman buraya gidelim. Evet. Arkadaşlar geçenki seferde o mavi şeyi çıkarmıştık. Onu eğer çok zor yaparsanız buradan bir kağıt alabilirsiniz. Ve arkadaşlar o kağıt da bu. 3 kere basın, 2 kere basın, 3 kere basın. Gösteriyor size burada. Bu gizem değildi ama size gösterdim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ay Hello Kitty ile bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.